Tavuk kanatlarımı tavada yapacağım ama aslında mangalda pişmiş gibi olacak. Bunu bana kullanacağım tava ve sosum sağlayacak. Ben size daha önce de fırında nefis bir tarif vermiştim, kanat tarifi. Bu ve bunun gibi birçok tarife ulaşmak istiyorsanız şayet YouTube için Gülşahça Lezzetler'den ulaşabilir. Aynı zamanda Instagram için gülşahşen nokta com nokta tr'den bana tüm sorularınızı iletebilirsiniz. Hatta şunu bile diyebilirsiniz: bu hafta da bu tarifleri yapsana. Çünkü biz Instagram için gülşahşen nokta com nokta tr'de bunun gibi anketleri çok yapıyoruz. Peki bu sosta ne olacak? Aslında malzemesi çok basit. Sarımsak, zeytinyağı, soya sosu kullanacağım bugün ve tabii ki taze otlar. Aynı zamanda da sarımsak. Soya sosu için küçük bir dipnot vermek istiyorum. Ben her zaman marketten az tuzlu olanı tercih ediyorum. Farz edin ki siz normalini aldınız, onlar bir tık daha tuzlu olur. Baharat eklerken lütfen buna dikkat edin, yoksa kanatlarınız çok tuzlu olur. Ben karışmam, haberiniz olsun. Karıştırma kabımı aldım. Kanatların hepsini karıştırma kabıma alıyorum. Çünkü her şeyi üzerlerine koyacağım. Bilginiz olsun. Öncelikle bence baharatları ekleyelim. Şöyle bir göz ucuyla bakın ne kadar tuz istiyorsunuz. Ben yarım çay kaşığı kadar koydum. Şimdi biraz karabiber ekleyeceğim. Bunların hepsi, tekrar ediyorum, opsiyoneldir. İnanın bazen listeye ne yazıyorum ben bile hatırlamıyorum. O yüzden siz de baharat eklerken mutlaka içgüdünüzü kullanın. Şimdi iki diş sarımsağım var. Hemen bunları içine ekliyorum. üç yemek kaşığı kadar zeytinyağımı ilave ediyorum. Ve tabii ki soya sosu. Benimki dediğim gibi az tuzludan. Ben şöyle iki yemek kaşığı dolu dolu ekledim. Şimdi bunları güzelce birbirine karıştıracağım. Bakın aynen böyle olacak. Lütfen siz de yoğurun. Bütün lezzetler, sarımsak, soya sosu hepsi bir araya gelsin. Sonra bunun üzerine bütün halde iki tane biberiye, çünkü ben bir taze ot bağımlısıyım. Birkaç dal da taze kekik ekliyorum ve tekrar karıştırıyorum. Bütün aromaların birbirine geçmesi gerekiyor. Şu an inanır mısınız kanatlarım hazır. Vaktiniz varsa bunları bir gece aynen bu şekilde buzdolabında dinlendirebilirsiniz. Yo ben hemen yemek istiyorum derseniz de tabii ki afiyet olsun. Ben şimdi bunları arkama alacağım ve peki neye başlayacağım? O sebze soslu makarnama. E hadi onun da malzemeleri gelsin.
Ne dedim? İçinde krema olmadan krema varmış gibi çok lezzetli, Feyzoş'un çok sevdiği sebzeli makarna yapacağız. Bunun içinde ne mi var? Aslında evde ne varsa kullanabilirsiniz. Ben bugün kırmızı soğan, mantar, sarımsak, kapya biberi, taze soğan kullanacağım. Ama içine arzu ederseniz kabak da olur, havuç da olur. Ekstra istiridye mantarı da ekleyebilirsiniz. Hepsi her zaman söylediğim gibi istediklerinizi ekleyin ama aynı oranda istemediklerinizi çıkarmayı unutmayın. Bu arada ben burada suyumu hazırladım. Kaynamaya başladı. Ama makarna yaparken bir altın kuralım vardı. O neydi? Makarnam için önce sosum hazır olacaktı. Sos makarnayı bekleyecekti. Dolayısıyla şimdi ne yapmam gerekiyor? Makarnanın pişme süresine yakın altını açacağım. Ama şu an ocağı kapatmam gerekiyor. Çünkü eğer makarnaları hemen haşlarsam sosla da beraber şişecekler, elimde hamur olur. O zaman işe önce madem sosumla başlayacağım, hemen tavamın altını açıyorum. Burada kırmızı soğanımı aldım. Şöyle bir bakalım, mantarlar gayet güzel. İşte her zaman neyle başlıyordum ben? Mutlaka mantarlar. Niye? Onların çünkü et gibi olmasını istiyorum. Yüksek ateşe ilk önce onları göndereceğim. Onlar sularını bırakıp geri çekecekler ve gerçekten inanın bana et gibi mantarımız olacak. Bugün dediğim gibi krema kullanmayacağım. Size unla ve et suyuyla nasıl bağlayacağımızı, onu nasıl bir sos haline getireceğimizi göstereceğim. Bence bunu da kesinlikle not edin. Çok hayat kurtarıcı bir tariftir. Şimdi hızlıca ne yapıyorum? Şunları şöyle alalım. Mantarların hiçbir zaman saplarını ayıklamıyordum ve hiçbir zaman çok ufaltmıyordum. Bunların şurada kötü kısımları varsa, benim mantarlarım çok güzelmiş bu arada. Direkt dörde bölüyorum. Tek yapmam gereken bu. Hızlıca bunları hemen doğruyorum. Tavam güzelce ısındı. Hemen içine zeytinyağımı ilave ediyorum. Ve ne yapıyorduk? Cos diye mantarları içine gönderiyorduk. Şöyle bir karıştıralım. Bu aşamada unutmayın, hiçbir şey eklemiyorsunuz. Ne tuz ne karabiber. Ben şimdi peki ne yapacağım? Tüm malzemelerimi sırayla kesme tahtamı idareli kullanarak hazırlayacağım. İşe ilk olarak kırmızı soğanla başlıyorum. Sert kısımlarını mutlaka alın. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Siz o sebeple kontrol edin. Mesela bugün varmış. Bunların hepsini yemeklik doğruyoruz.
Bakın boyutları aynen böyle olacak. Minnoş minnoş. Benim bütün soğanlarım hazır. Hemen ocağa doğru yakın tarafını alıyorum. Çünkü mantardan sonra içine bunlar gidecek. Bunları hazırladım. Sırada taze soğanlar var. Bunlar da yine tam böyle mevsimine göre çok güzeller. Bunları da aynı şekilde doğruyorum. Yine öbür uca da taze soğanlarımı aldım. Bunlar da burada olacak. Şimdi sırada kapya biberlerim var. İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ama önce şöyle bir mantarlara bakalım. Bakın yüksek ateşe koyduğum için hemen bunlar da et gibi mühürlenmeye başladılar. Biberlerimin çekirdekleri sebzelerle karışmasın diye arkadan bir tane tabak aldım. Bütün çekirdeklerini tabii ki çıkartıyorum. Kapya biberlerimi de önce incelteceğim. Aynen bu şekilde. Üzerine şeritler yapıyorum. Bakın böyle uzun uzun. Şimdi yine aynı şekilde kırmızı biberlerimi doğruyorum. Benim kapya biberlerim de hazır. Şöyle bir mantarlara bakalım. Bence artık soğanla buluşabilirler. İçeri önce kırmızı soğanları gönderiyorum. Üzerine mutlaka bir çay kaşığı, hatta biraz daha fazla ekleyebilirsiniz. Tuzunuzu ekleyin. Ben soğanlarla beraber biraz da tereyağı ilave ediyorum biliyorsunuz. Çünkü onun dokunuşunu çok seviyorum. Bakın tereyağı muazzam bir kıvam vermeye başladı bile. Şu an tek eksiğim var. O da soğanlarımın bir iki dakika yumuşaması. Sonra sırasıyla sosun içine taze soğan, kapya biberi girecek ve akabinde onu bağlayacağız. Ama soğanlar ölür ölmez makarnayı hemen burada hazır bekleyen kaynar suyun içine göndereceğim. Bu süre ortalaması gayet başarılı oluyor.
Bakın soğanlarım da çok güzel oldu. Şimdi içine taze soğanları gönderiyorum. Bana şu soruyu sorabilirsiniz. Neden kırmızı soğan ve taze soğan? Tamamen aromaları için. İkisinin de farklı aromaları var. Aynı zamanda taze soğan kesinlikle sosların içinde inanılmaz güzel görünüyor, bilginiz olsun. Şimdi bunları da karıştırdıktan sonra makarna tenceremin kapağını açıyorum ve hemen güvenli bölgeye alıyorum. Bunun içine tuz ilave edeceğim ama ne kadar? Hep ne söylüyorum? Makarna yaparken suyunuzun deniz tuzu gibi tuzlu olması gerekiyor. Öyle az tuzlu olmaz, bilginiz olsun. Şuraya da kaçan varmış, yakaladım. Şöyle bir karıştırıyorum. Bu arada sosu bağlama işlemini ben tavuk suyuyla yapacağım. Çünkü menümde kanat var. Ama arzu edenler makarnanın suyunu kullanabilir. Sebze suyu kullanabilir veya et suyu kullanabilir. Tamamen size kalmış. Şimdi makarnaları da içine gönderiyorum. Ve kendi usulüme göre içine bir yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Konuşamadım çünkü tadını çok iyi bildiğim bir yemek. O zaman buradan da küçük bir hatırlatma yapayım. Siz de eğer bu tarifleri denemek isterseniz tüm tariflerimize, hatta programa detaylı olarak YouTube Gülşahça Lezzetler'den ulaşabilir. Aynı zamanda da Instagram için gülşahşen nokta com nokta tr'den bana dilediğiniz tüm soruları sorabilirsiniz. Ben şu ana kadar bunun içine sadece birazcık tuz ilave ettim. Kapya biberlerinden sonra şöyle bir bakacağım, acaba içinde hangi baharatlar olsun, ona göre onları da ekleyeceğim. Bu arada bugün makarnamı biraz al dente pişireceğim. Sosumu da bir tık daha sulu yapacağım. Al dente yani bir tık bizim damak tadımıza göre az pişmiş bırakacağım. Çünkü makarnanın sosun suyunu tamamen çekmesini istiyorum. Şöyle bir iki dakika daha olması benim için yeterli. Soğanlarım da, daha doğrusu taze soğanlarım da istediğim kıvama geldi. Hemen içeriye kapya biberlerini gönderiyorum. Kapya biberlerimi de çok fazla değil, hafif rengi böyle açılana kadar bir ya da iki dakika soteliyorum. Artık diğer baharatları ekleyebilirim. Yarım çay kaşığı kadar tuz ekledim. Yine çok sevdiğim için karabiber ve kırmızı toz biber.
Bunlar benim yemek yaparken muhteşem üçlüm, benden söylemesi. Dediğim gibi bugün makarnaları al dente hazırlayacağım. Çünkü biraz da sosun suyuyla pişmesini istiyorum. Al dente kıvam her zaman makarna paketlerinin üzerinde yazan süredir. Bunlar için sekiz dakika ideal süredir, bilginiz olsun. Şimdi yavaş yavaş artık sosumu bağlayabilirim. Bunu nasıl yapacağım? Bakın biberlerim renk değiştirdi. Hemen bir yemek kaşığı aldım yanıma. Tüm malzemenin üzerine, unutmayın tepeleme değil, bir önceki fazlaydı. Şu şekilde un ilave ediyorum. Yanıma tavuk suyumu da aldım. Bu un bütün sebzelerle bir araya gelip kokusu çıkana kadar, bunun süresi de üç dört dakikadır. üç dört dakika kavuracağım. Bakın aynen böyle olacak. Bu arada daha önceki programlarda da hep belirtmiştim. Kahvaltıdan artan peynirlerinizi atmayın. Onları böyle saklama kabında rondodan geçirip buzluğunuzda saklayabilirsiniz demiştim. Varsa o peynirlerden yaklaşık dört çorba kaşığına ihtiyacım var. Ama yo, biz ille de peynir alacağız diyorsanız size önerim parmesan olabilir. Çok yakışıyor. Ama ille de almak zorunda değilsiniz. Bakın un taneleri yavaş yavaş kaybolmaya başladı. Aynen böyle olması gerekiyor. Ama mutlaka kokusunu duyun, yoksa sosunuzda da böyle az kavurursanız un tadı alırsınız. Artık tavuk suyumu ekleyebilirim. Hızlıca kıvam almaya başladı bile. Bu arada rengi de muazzam görünüyor. Ben şimdi size kıvamı göstereceğim. Kaynadıktan sonra lütfen suyu o şekilde kontrolle ekleyin. Şu an tekrar su eklemek için sosumun kaynamasını ve kıvamını görmem gerekiyor. Sosum yavaş yavaş kıvam almaya başladı, size gösteriyorum. Halbuki henüz tam kaynamadı bile ama iki kaşık unun etkisini görmenizi istedim. Ben şimdi bunun içine kıvamı bildiğim için biraz daha su ekliyorum. Tavuk suyundan. Tam ölçülerin hepsini sizin için hazırladım. Ekrana yansıdı, bilginiz olsun. Sosum tam istediğim gibi kaynamaya başladı. Şöyle yavaş yavaş kıvam da aldı. Artık peynirlerini ekleyebilirim. Biraz üzeri için kullanacağım. Biraz da sosun içine lezzet versin diye. Şöyle tahminimce ikiye bölebilirim.
Bu arada bu tabak orada yoktu, şimdi ne yapacaksın diye sorarsanız biraz da sosum tam kıvamını alınca üzerine böyle servise dökmek için ayıracağım. Mutlaka siz de öyle yapın. Şimdi yavaş yavaş peynirlerim de sosa kıvam vermeye başlayacak. Bu arada makarnamı da kontrol ediyorum. Bunun da tahminimce bir iki dakikası kaldı. Sosum istediğim kıvamı aldı. Ocağın altını kapattım. Bakın makarnam da istediğim gibi hala diri. Çünkü neden? Bu suyla da şişmelerini, böyle kendine gelmesini istiyorum. Makarnamı da süzeceğim. Hemen onu da alıyorum. Süzdüğüm makarnaları tencereme aldım. Az önce söylediğim gibi önce kendime serviste kullanmak için dolu dolu iki, hatta biraz daha alalım. Kepçe sosumdan aldım. Dediğim gibi şu an size likit geliyor olabilir. Lütfen bu şekilde yapın çünkü makarna onu çekecek, koyulaşacak. Katı yaparsanız güzel olmaz, benden söylemesi. Şimdi bu bütün sosu, bol sulu sosumu makarnanın içine döktüm. Yakınıma aldım, güzelce karıştırıyorum. Ve bunun kapağını kapatıp hemen kanatlarımı pişirmek istiyorum ki bu lezzetler bir an önce bir araya gelsin. Kanatlarım güzelce sosu çektiler. Bu arada yine döküm bir grill tava kullanıyorum. Bu tarafı tırtıklı, onu tercih ettim ama arzu ederseniz siz düz tarafını da kullanabilirsiniz. Yine bugün mutfakta çift yönlü bir tavam var. Bir kere daha tavuklarımı bütün sosta karıştırıyorum. Hiç çekinmeyin, iyice yoğurun. Şöyle bir tavamı kontrol ediyorum. Gayet güzel ısındı. Önce derili kısımlarını koyuyorum. Kanat çok hızlı pişer, bilginiz olsun. Bu tarafa da etli olanları. Taze otları almıyorum. Tavam tam tamına koca bir paket tavuğu tek seferde aldı. Şimdi bunları ben çevire çevire nar gibi pişireceğim. Burada da biraz domates ve biberim var. Bir yandan da onları hazırlayacağım ama önce reklamlara gitmem gerekiyor. Reklamlardan sonra bu lezzetlerin hepsi burada olacak. Kanatlarım bakın sosun da etkisiyle nasıl güzel olmaya başladı. Şimdi hemen onları çeviriyorum. Her iki tarafı da iyice mühürlendikten sonra bir tık altını kısacağım. Bu kalın parçalar için iyice içlerinin pişmesini istiyorum. Bence bunlar pişerken boş durmayalım. Bir yandan da servise başlayalım. Niye biliyor musunuz? Bunları çünkü kesinlikle sıcacık yemeniz gerekiyor.
Bir yandan tekrar kanatlarımı çeviriyorum. Bakın her yönü nar gibi olmaya başladı. Ara ara lütfen böyle yapın. Aynen mangal yapar gibi. Bu arada tavuk orta ya da az pişmiş yenmez. Daha önce size söylemiştim. Salmonella riskine karşı tavuğu iyice pişirmeniz lazım. Ben de çevire çevire pişireceğim. Tatlım hazır. E hadi makarnayı da hazırlayalım. Şimdi size kıvamını göstermek istiyorum. Bakın gördünüz mü? Sos makarnayı nasıl pişirdi? Şöyle tencerenin dibine de bakın. O sulu zannettiğiniz sostan çok az kaldı. İşte makarnayı az pişirip biraz sulu sos yapma sebebim buydu. Şimdi güzelce tabağımı dolduruyorum. Makarnanın sunumunu tamamlamadan son bir kere daha kanatlarımı çeviriyorum. Bakın aynen böyle görünmeleri gerekiyor. Nar gibi. Makarna için mutlaka sosundan ayırın demiştim ve ben de ayırmıştım. Şimdi en üst kısmına bol miktarda yine ayırdığım sostan ilave ediyorum. Bolca taze soğan. Hem üzerine hem etrafına. Ve tabii ki yine peynir. Varsa parmesan, yoksa kahvaltıdan artan peynirler. Bakalım kanatlar ne durumda? Bence harika oldular. Artık ocağın altını kapatıyorum ve hepsini sırayla üst üste servis tabağıma alıyorum. Benim kanatlarım da hazır, mis gibi kokuyor. İçi sulu sulu, dışı nar gibi.